Güzel bir pazar günden hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet abiyle beraber bugün Foça'ya gidiyoruz. Az önce arkadaşlar da aradı. Onlar da gelecekler. Şimdi biz buradan Menemen'e geldik. Menemen'den Foça'ya doğru yola çıkıyoruz. Biraz gidelim, gezelim. Ne diyelim, stres atalım. Evet. Oho. İncir ezmesi. Enerji. Evet Mehmet abi. Günlerden pazar. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün Foça'ya gidiyoruz arkadaşım.
Foça'ya gidiyoruz.
Evet.
Gidelim bakalım abi. Makinelerimiz de hazır. Hatta yola çıktık bile. <laughs> Motorlarımız burada hazır. Şu an Menemen'deyiz arkadaşlar. Şimdi karar verdik video çekmeye. Menemen'de mola verdik, çay molası. Çayımızı içelim. Ondan sonra yolumuza çıkalım.
Çoğaldı bu da demek oluyor retrika photoshop makyajı yendi. Sorunun neydi yine mi fame derdi? Uslanmaz kedilere süt verdim. Sen git efektli fotoya kas bir.
Evet Mehmet abicim, nereye geldik?
Evet. Şu anda Foça'dayız, deniz kenarında. Çok güzel bir hava var. Güneş yok ama hava güzel yine de.
Güneş geliyor gidiyor.
Bana küsene, düşene bir tekme de benden alttan aldım yeterli. Ederi kadar herkese geçerli. Utancım altından daha değerli. Bilemiyor tabi bunu kapasite meselesi. Biraz geçtim elime yine geçtin, sen sınırımı ihlal edip geçtin. Ben sana bir aralar değer biçtim, gevşettiğin ipleri ben gerdim. Tam zamanı Pikachu seni seçtim, sen kara kedi gibi ortamı bezdin. Buna karşılık sana ceza kestim, primini sana git devlet ödesin.
Sen medet umattığın durumdan yeni çıktı bak bu punch fırından. Artık kime baksam yolunda, sen yerinde kal ben ortamımda.
Sen medet umattığın durumdan yeni çıktı bak bu punch fırından. Artık kime baksan yolunda, sen yerinde kal ben ortamımda.
Hey ya bu bebe bize mi punch attı? Her vuruşum eder seni duman altı. Girdiğim beatler bile çalıntı
Oo Abdullah abi hoş geldin. Hoş gördük. Evet, Abdullah abimiz de aramıza katıldı. Bağyurdu'ndan geliyor kendisi. Yiğitler'den. Evet, Yiğitler'den aradı bizi. Neredesiniz dedi. Eski Foça'dayız dedik. Atladı motora geldi. Evet, 3 tane V-Storm oldu şu an arkadaşlar. Keyfimiz yerinde. Hava güzel, her şey güzel.
Ona arkadan bir seksiydin. Rapimin rüzgarları esiyor yine, düş peşindeysen eğer düş peşime. Daha fazla yazabilmem için bünyem ihtiyaç duyuyor artık yeşile. Anlamıyorum insanları baksana tarz diye kendine verdiği şekle. Kimin ne olduğu belirsiz, neyse dikkat edin siz yine sönbörse. Mama lokuma bana babanı tanımadan adamım adım adım adımı karalama çabaları boşa. Koşa koşa gidip ona buna deme mazlum çaktı bana ama ben haklı baba. Yine mi sardı başa ama bu taktı bana kafayı uzattı olayı bundan dolayı.
Evet, limana geldik. Foça limandayız şu an.
Seçtim kolayı ve sense fantayı.
Foça Yat Limanı.
Biz yedik. Yemekler gayet lezzetli. Gelip burada yiyebilirsiniz. Evet. Eline sağlık abicim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bahadır abi, kimler var burada ünlülerden? Erol Günaydın var.
Erol Günaydın
Bu Caner mi? Vay be. Rahmetli. Evet. Tayfun Talipoğlu. Ünlü oyunculardan.
Hangisi?
Bu şey Onur Akın. Evet. Onur Akın. Bayağı ünlü isimler var. Evet. Hayır hayır. Ben de vereceğim. Evet.
İstediğini yap, istediğini çal, istediğine bak, istediğini dinle, istediğini aç. İstediğine bağır, istediğine çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatın tabi git dalgana bak. İstediğini çal, istediğine bak, istediğini dinle, istediğini aç. İstediğine bağır, istediğine çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatın tabi git dalgana bak. Sokakta görünür piyancı ters şapka giymiş, öyle bir yürüyor ki sanki dansa girmiş. Müzik kulağında parça hitmiş, dilinde kelimeler olur parça pinçik. Onasa gidemez Mars'a bizsiz, rokete biniyoruz hemen gazla gitsin. Uzaya çıkıyorum tam da şimdi, çekemediniz beni de mi çatla sinsi. Tanımam kural falan yer çekimini, hayatın tadıyorum her çeşidini. Müzik, dans, eğlence gel tiki tiki, parti başladı DJ ver çiki çiki. Ruhunu serbest bırak, kendi ekseninde dönüyorken herkes kral. Aynaya bak de ki sensin star, yoksa gizlenirsen hayat boyu yersin spam. İstediğini yap, istediğini çal, istediğini dinle, istediğini aç, istediğinde bağır, istediğinde çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatına fısla dalgana bak. İstediğini yap, istediğini çal, istediğini dinle, istediğini aç, istediğinde bağır, istediğinde çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatına fısla dalgana bak. Şu sıkıcı monoton hayat baydıysa seni, açık denizde de battıysa gemi, boşver düşünmeyi çaldırma derim, sen de çıkıp söyle şarkılar tatlıysa sesini.
Foça'yı turladıktan sonra motorlarımızın yanına geldik. Yavaş yavaş hazırlığımızı yapıp yola çıkalım. Çünkü hava biraz değişti. Kapanmaya başladı. O yüzden yola çıkmamız gerekiyor. Aslanlar yatıyor.
Hadi korkma, aç müziğin sesini duyalım daha da yüksek, berk daha da yüksek.
Tamam abi, hemen volümü sona dayadım, ses şimdi daha daha da yüksek.
İstediğini yap, istediğini çal, istediğini dinle, istediğini aç, istediğinde bağır, istediğinde çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatına fısla dalgana bak. İstediğini yap, istediğini çal, istediğini dinle, istediğini aç, istediğinde bağır, istediğinde çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatına fısla dalgana bak.
İstediğini yap, istediğini çal, istediğine bak, istediğini dinle, istediğini aç. İstediğine bağır, istediğine çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatın, tabi git dalgana bak. İstediğini çal, istediğine bak, istediğini dinle, istediğini aç. İstediğine bağır, istediğine çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatın, tabi git dalgana bak. Sokakta görünür piyancı ters şapka giymiş. Öyle bir yürüyor ki sanki dansa girmiş. Müzik kulağında parça gitmiş. Dilinde kelimeler olur parça pinçik. Onasa gidemez Mars'a bizsiz. Rokete biniyoruz hemen gazla gitsin. Uzaya çıkıyorum tam da şimdi. Çekemediniz beni de mi çatla sinsi. Tanımam kural falan yer çekimini. Hayatın tadıyorum her çeşidini. Müzik, dans, eğlence gel tiki tiki. Parti başladı DJ ver çiki çiki. Ruhunu serbest bırak, kendi ekseninde dönüyorken herkes kral. Aynaya bak de ki sensin star, yoksa gizlenirsen hayat boyu yersin spam. İstediğini yap, istediğini çal, istediğini dinle, istediğini aç, istediğinde bağır, istediğinde çal.
Hava kararmaya başladı artık arkadaşlar. Şu an bir benzinlikte mola verdik. İhtiyaç molası. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Yolculuk gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Motorlar maşallah canavar gibi. Her şey yolunda. Hava biraz soğumaya başladı yalnız.
Boşver düşünmeyi çaldırma derim, sen de çıkıp söyle şarkılar tatlıysa sesin.
Emin ol iyi gelecek sana bu. Herkes imrenecek sana cool. Cool.
Diyecek bakışları üzerine çekeceksin, enerji vereceksin.
Boşuna saklama tarzını. Kendini belli et her zaman. Her zaman.
Gerçeğe dayanır bak her masal, geriye say 19 8 knockout yerde kal. Hadi korkma aç müziğin sesini duyalım daha da yüksek, berk daha da yüksek.
Tamam abi, hemen volümü sona dayadım, ses şimdi daha daha da yüksek.
İstediğini yap, istediğini çal, istediğini dinle, istediğini aç, istediğinde bağır, istediğinde çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatın, rafısla dalgana bak. İstediğini yap, istediğini çal, istediğini dinle, istediğini aç, istediğinde bağır, istediğinde çağır, kimse karışamaz, hayat senin hayatın, rafısla dalgana bak. İstediğini yap yap, dalgana bak. İstediğini çal çal, dalgana bak. İstediğini dinle, dalgana bak. İstediğini aç aç, dalgana bak. İstediğinde bağır, dalgana bak. İstediğinde çağır, dalgana bak. İstediğini dinle, dalgana bak. İstediğini
Bir yolculuğumuzun daha ve bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Evet, parkımıza da geldik. Yolculuğumuz çok güzel geçti. Herhangi bir sıkıntı, problem olmadı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.